üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından Beşiktaş Çarşı'dan herkese merhabalar. Ben Bahar Özmen. Ekip arkadaşlarım Mithat abicim ve İrem'le birlikte efendim. Bugün Avrupa yakasında Beşiktaş'ta çarşıdayız. Bakalım bugünün yarışmacıları sorularıma doğru cevabı verip market çeklerimi alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet efendim, Beşiktaş Çarşı'da çekimimize başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Murat, balıkçıyım burada. Çarşı esnafıyız.
Balık mevsimi açıldı. Mis gibi tazecik balıklar efendim.
Evet.
Özlemle beklediğimiz balıklar artık tezgahlardaki yerini de aldı.
Aynen.
Şimdi sezonda ne e, yemek gerekiyor? Hangi balığı?
Palamut hamsi. Şu anda palamut mevsimi.
Palamut mevsimi.
İnşallah bollaşacak bu senede. Bol bol yiyeceğiz.
İnşallah, çünkü zaman zaman hakikaten işte lüferde bu azalmayı görüyoruz, palamutta görüyoruz.
Palamuttan sonra zaten lüfer oluyor. iki bin on beşinden sonra da lüferi bol bol yiyeceğiz.
İnşallah, inşallah hakikaten denizleri kirletmeyelim. Esnafın da desteğini aldık sevgili seyirciler arkamıza. Yarışacağız. Daha önce de yarışmıştık.
Evet.
Sanıyorum son sorudaydı.
Son soruda baykuşun <laughs> yüzdesini ezberleyem şey yapamadım.
Vedalaşmıştık. Boynu kaç derece döner diye mi sormuştum?
Evet.
Efendim sorularım unutulmuyor. Ben de hatırlıyorum aynı <laughs> zamanda bir yana.
Aynen.
Peki bugün de yarışacağız ama şunu da sorayım. Kaç yıllık balıkçısınız burada?
on iki.
Nasıl bu sezonda şu an işler?
Vallahi dün bir, bugün iki. İkinci günündeyiz. İnşallah biraz daha hareket olacak.
Olur olur hareket. Şunu da sorayım. Balık e, tezgahlarında fiyatlar nerelerde?
Palamut şu an on lira, on beş lira. Hamsi yirmi beş lira kilosu.
Hı hı.
Ama ilerleyen haftalarda palamutlar beş lira, on liraya kadar düşecek.
Peki balıkta bolluğu yaşayacağız efendim.
Görünüşte o var.
Görünüş, e, görünüşe göre öyle diyor beyefendi. Bakayım balıkla ilgili sorun var mı efendim? İnşallah vardır diyeceğim ama pek yok. İlk sorum geliyor hazırsanız eğer. Domino taşları hangi geometrik şekilde olur?
Dikdörtgen.
Dikdörtgen doğru cevap sevgili seyirciler.
Aynen.
Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Esnafın daha çok oynadığı oyun tavla oluyor ama değil mi?
Aynen.
İyi misinizdir tavlada?
Domino kadar değil.
Domino, domino'da daha mı iyisiniz?
Aynen. Okulda çok oynardım.
Hadi ya, böyle dizip ben o aralıkları hiç beceremezdim. Böyle sırayla dizip onları sonra pıt diye iterler ve internette de bununla ilgili inanılmaz güzel görseller oluyor.
Ya biraz mantık işi.
Değil mi?
Aynen.
Birazcık mantık, matematik de var işin içinde.
Aynen.
Peki, ikinci sorum şudur size. Bir zamanların oldukça ses getiren televizyon programı Söz Foto'da ismini hangi Yeşilçam artistinden almaktaydı?
Söz Fato'da pro- programı adını hangi Yeşilçam'ın ünlü isminden alır? Fato olduğuna göre adı ne olabilir?
Fatma Girik.
Fatma Girik doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. İzler misiniz Yeşilçam filmlerini?
İzliyordum.
Unutulmaz o filmler zaten. Hakikaten hepsinin tadı her, her daim damağımızda oluyor.
Ya izledikçe izleyesi geliyor insanın. Aynen.
Yeşilçam'da en sevdiğiniz artist kimdir?
Ee, Kemal Sunal.
Kemal Sunal. Hakikaten birçok insandan bu cevabı almak da mutlu ediyor. Kemal Sunal filmleri her zaman söylüyorum. Zamansız filmler, vazgeçilmez filmler ve hala her kesime, yeni jenerasyona da hitap eden e, filmler.
Vazgeçilmezimiz.
Son sorum da şu. Karesi hangi ilimizin eski adıdır? Karesi.
Karesi. Kara.
Efendim?
Karesi.
Karesi.
Yalova değil değil mi?
Yalova değil.
Balıkesir mi?
Balıkesir doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor kocaman alkışlar. Üçte üç yaptınız.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Bugün biraz zordu.
Bugün biraz zordu ama zoru başardık.
Ama zoru başardık.
O zaman zoru başardık. Beyefendi bizden market çekini kazanıyor. Bizim için bir maksat yarışmak olsun der misiniz?
Maksat yarışmak olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sağ olasın. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
İsim nedir?
İsmim Osman'dı.
Osman Bey.
Evet.
Ne yapıyorsunuz bugün Beşiktaş'ta?
Bugün Beşiktaş'ta gezmeye dolaşmaya geldim.
Simanız bana çok tanıdık. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Ben Bayrampaşa'da oturuyorum.
Bayrampaşa'da Beşiktaş'ı seviyorsunuz o halde.
Evet. Evet.
Daha önce de karşılaşmıştık çünkü hatırlıyorum Osman Bey'le.
Evet.
Ama yarışmamıştık.
Evet. Evet.
İlk defa yarışacağız.
Evet.
Genel kültürünüz iyi midir?
İyidir tabii.
Bilecek miyiz sorulara?
Biliriz inşallah.
Haydi inşallah bakalım neler olacak. İlk sorum geliyor size Osman Bey.
İnşallah. Evet.
Bir hece en fazla kaç harften oluşur?
otuz iki harf değil mi?
Yok, bir hece.
Aa, bir hece, bir, ki- bir kelime, bir kelime manasında mı?
Hece. Bir hece en fazla kaç harften oluşur?
Üç mü, iki mi?
Değil. Son iki hakkınız.
Dört, dört o.
Dört doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyorlar alkışa. Otuz ikide şok oldum yalnız. otuz iki harf dedi ya Osman Bey bir anda heyecandan herhalde. Peki ilk soruyu geride bırakıyoruz. Boş zamanlarınızda neler yaparsınız?
Vallahi boş zamanda e, çalışmayı severim. Genellikle internet kafede otururum.
Hı hı.
İnternet kafede video izlerim, YouTube izle, YouTube'da.
Peki videoları seviyorsunuz.
Evet. Genellikle benim de videolarım vardır internette.
Hı hı.
Ee, ben klipler yaptım.
Hı hı.
iki bin yirmide Ocak ayında. Benim sesimi de dinleyebilirler, kliplerimi de izleyebilirler.
Peki o zaman şöyle yapalım.
Evet.
Ee, yarışmadan sonra bir şarkı söyleyin bize, olur mu?
Evet. Evet, sağ ol.
Peki ikinci sorum geliyor. Mordoğan sahil kasabasının bulunduğu Karaburun ilçesi Hangi ilimizin sınırları içindedir?
Hangi? Mordoğan.
Karaburun, evet. Mordoğan sahil kasabası bulunuyor. Karaburun nereye bağlı?
Var, İstanbul'da da var öyle bir.
Değil efendim, Karaburun.
İzmir mi?
İzmir, doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. İkinci soru da geride kalıyor. Hiç gittin mi İzmir'e?
Ha. İz duymuşumdur. Gitme, evet.
Gitmedin.
Gezip dolaş.
İnşallah gidersin.
İnşallah.
Son sorum da şudur. Mehter takımında çalınan büyük davulun adı nedir?
Ee, horon.
Bak müzikle ilgilisin de müzikle ilgili bir yerden geldi soru.
Evet. İsmi aklımdaydı.
Üç harfle.
Dur. Ee,
Böyle mehter takımında büyük o davul.
bir, bir tane harfim şey.
Hadi onu da söyleyeyim. Kastamonu'nun K'siyle başlıyor. Üç harfle.
Ha, kaval mıydı?
Üç harfle.
Üç harfli mi? Kal, kal mı?
Böyle büyük büyük onu böyle.
O, kom, K, son harfini bir Ka, kaval, ko, kol muydu?
İlk harfi K. Söyleyemem. Üç harfli zaten.
Kol mu?
Efendim?
Kol mu, kaval mı? Böyle bir
Değil. Beşten geri sayıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
ka, ka, kal mıydı? Kav, kav mıydı böyle bir ismi?
Efendim üzülerek söylüyorum. Kös olacaktı.
Köstü, evet.
Kös olacaktı. Olsun, maksat yarışmaktı.
Unuttum. Evet.
Kaybettiniz ama hadi bize bir şarkı söyleyin, sesinizi duyalım.
Verecek misin? Hediye.
Maalesef kaybettik efendim market çekini.
Kös diyecektim, unuttum vallahi. Kur'an çarpsın.
Olsun, maksat yarışmaktı diyoruz.
Ne şarkısını söyle.
Efendim?
Eski bir şarkı vardı müzikte.
Hadi istediğinizi söyleyin.
Bizimkisi bir aşk çaresi, siyah beyaz film gibi biraz. Bizimkisi bir aşk hikayesi, bizimkisi roman gibi biraz. Bir tane şarkı var, onu söyleyeyim. Tamam. Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi?
Genç bir arkadaşım bizimle, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Seni tanıyalım.
Ee, ben Yiğit Bolakan. Güzel salonda çalışıyorum burada.
Hanımlarla uğraşmak zor mu Yiğit?
Çok.
Nesi zor? Biraz bahset.
Ee, nasıl zor? Yani zorlan zorlanıyoruz. Zor yani, o kadar.
Karar mı veremiyorlar?
Karar veremiyorlar. Aynen.
O kısmı zorluyor seni.
Aynen. O, o kısım zor.
Peki, kolaylıklar dilerim.
Sağ olun.
Bence güzel bir hayat tecrübesi. Güzellik salonunda kadınlarla çalışmak.
Evet. Evet.
Peki sorularım olacak. Genel kültürün iyi midir?
Yani idare eder.
İdare eder. Bakalım neler olacak sevgili seyirciler. Geliyor ilk sorum sana. Bir parça tahta Küçük düşün. Enine doğru dik bir biçimde iki kez kesilirse kaç parça elde edilir? Kopya yok rica edeceğiz.
Aynen.
Yanlış kopya veriyorsunuz çünkü zaten.
E, beş.
Efendim?
Beş.
Beş değil. İyi düşün. Enine bir par- parça tahta kütüğü iki kez kesersen kaç parça elde edersin?
Bir. Üç.
Üç doğru cevap. Geliyor alkışlar. İlk soru geride kalıyor. Matematikle aran nasıl?
Yani <laughs> çok kötü.
Çok kötü. Peki o yüzden ilk cevabımız beş geldi ama sonra hemen toparladık.
<laughs> Aynen, aynen.
Doğru cevabı verdim.
Kaç hakkımız var?
Öyle bir hakkımız yok. Ben söylüyorum hakkın olduğu zaman şu kadar var diye.
Ha, sağ olun. Tamam.
Aranın en iyi olduğu ders hangisiydi?
Hmm, en iyi beden <laughs> dersi.
Beden dersi, beden eğitimi erkeklerin en sevdiği ders.
Çok.
Futbol, basketbol ne varsa o derste var.
Aynen.
Çünkü beyler koşturuyordu o derste, hep hatırlıyorum. Peki, ikinci sorum da şu. Kendilerine özgü dövüş teknikleriyle bilinen ninjalar hangi ülke kültürüne aittir?
Çin.
Değil.
Japon.
Japonya doğru cevap efendim. Japon kültüründe varlar. İzler miydin eskiden Ninja Turtles'ta?
Vallahi izlerdim arada sırada.
Ben de izlerdim valla. Zaman zaman hatta onlarla ilgili de sorular soruyoruz biz de.
Aynen.
İşte kırmızı bantlı olanın adı neydi, mavi bantlı olanın adı neydi diye biliyor musun ezbere?
Aynen. Yani kırmızı en iyisi diyebiliyorum ama o mu?
Kırmızı en iyisi, güçlerine göre ayırt etmiş o. Peki bir de Splinter ustaları vardı Mithat abi. Pizza yiyordu sürekli. İzler miydin İrem? En çok hangisini seviyordu? Ben Rafael'i seviyordum. Sen? En haylaz olanı diyor Mithat abi. Peki. Son sorum da şudur sana.
Evet.
Varlık içinde hastalık veya sıkıntı çekerek yaşamak anlamında kullanılan sözde altın leğene ne kusmaktan söz edilir?
Altı L N.
Evet, böyle bir şey vardır, tabir vardır. Varlık içinde yani yokluk çekene, çekenler kullanılır. Altın leğene bir şey deriz.
Altı L N.
Hatta deriz ki bir şey kustum, kızılcık şerbeti e, içtim diye söyleriz değil mi Mithat abi? Doğru söylüyorum.
Kan kustum.
Kan doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. Genç arkadaşım da üçte üç yaptı. Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel geçti.
Peki bizden market çekini kazandın. Bir maksat yarışmak olsun da öyle gönderelim seni.
Sağ olun. Maksat yarışmak olsun.
Bir beyefendi daha var yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
İsmim Kenan. E, evet, ev, Çavdar, evliyim.
Kenan Bey. Soyadınız nedir?
İki çocuğum var.
Allah bağışlasın. Adları ne?
Biri büyük olan Doruk Deniz, küçük olan Umut Uras.
İkisi de erkek.
İkisi de erkek.
Peki, peki efendim. Ee, evde hanımefendiye sormak lazım. Üç erkekle baş etmek kolay mı zor mu diye.
Bugün aslında biraz keyiflidir onun için. Bugün çünkü farklı bir gün. Evlilik yıl dönümümüz bugün.
Aa ne güzel, hanımefendiye de bir sürpriz olacak.
Evet. Peki.
Buradan ona mesajınızı iletin lütfen.
Yazdım ben onu aslında ya.
Yazdınız, peki özel kalsın.
Yazdım ben onu.
Nice güzel mutlu yıllarınız olsun efendim birlikte diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah sağlıkla sıhhatle bir arada yaşlandırsın sizleri.
Amin. Sağ olun. Amin.
Evlilik yıl dönümü şerefine bilecek miyiz soruları?
İnşallah bakalım kısmet.
Hadi inşallah bilelim. İlk sorum geliyor efendim size. Oyunlarla aranız nasıl?
Yok.
Hiç yok mu?
Yok.
Eyvah, ama bu bileceğiniz bir oyun, öyle söyleyeyim. Özellikle esnafların oynamayı çok sevdiği siyah beyaz pullarla oynanan oyun nedir?
Tavla.
Tavla doğru cevap geliyor, alkışlar. İyi misinizdir tavlada?
İddialıyım ama iyi değilim. İddialıyım biraz.
İddialıyım ama iyi değilseniz nasıl iddialı oluyorsunuz?
E daha ileri, benden daha ileriyle oynadım.
He, sizden daha ileri oynadığınız için. Ben tavlada iyiysem ben iddialıyım derim. Ben iddialıyım mesela. Ben bilmiyorum diyor Mithat abi. Epeydir oynamadım ben de Mithat abi gerçi. Şu anki performansımı bilmiyorum ama çok severim. Özellikle üniversite yıllarında böyle ders aralarını beklerken tavla oynardık arkadaşlarla.
Hatta tavla hocam da oradadır.
Efendim?
Tavla hocam da oradadır.
Tavla hocanız da orada. Peki, <laughs> peki. Efendim ikinci sorum geliyor. O da şudur size. Beşiktaş'ın efsaneleşmiş Sarı Fırtına lakaplı eski futbolcusunun adı nedir?
Feyyaz Uçar.
Değil.
Metin Tekin.
Metin Tekin doğru cevap efendim. Gelsin alkışlar, ikinci soru da geride kalıyor. Şimdi Beşiktaş'ta çarşıda yarışıyoruz ama sorayım. Siz de burada çalışıyorsunuz gerçi. Hangi takımsınız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisiniz. Ne güzel efendim. Ezeli rekabet, ebedi dostluk diyoruz her daim.
Diyoruz.
Nasıl buldunuz sezonda Fenerbahçe'yi?
Ya hazırlık maçlarında iyi ama esas problem ligler başlayınca zor bir süreç.
Hı hı.
kırk iki, şey, kırk bir maçlık bir süreç.
Hı hı.
Yani ilk defa yaşanacak bir sezon. Bakalım göreceğiz sezonda.
Buradan futbolculara, oyunculara ne söylemek istersiniz?
Fenerbahçe formasını giydiğini bilsinler yeter.
Peki bir şey söyleyeceğim. Genelde hep takım taraftarları bunun altını çiziyor. Beşiktaşlısı da aynısını diyor, Fenerbahçelisi de. Hangi takımın formasını giydiğini unutmasın yeter diyorlar. Yine benzer bir mesaj bugün beyefendiden de aldık. Son sorum market çeki sorusu. Market çekini kazanırsanız hanıma mı vereceksiniz, kendiniz mi kullanacaksınız?
Hı. <laughs> Hanıma vereceğim.
Peki arkadaşı diyor ki beyefendinin kesin hanıma verecek diyor. E öylesi makbul. Mutfaktan genelde evlerde hanımlar sorumlu oluyor zaten. Son sorum bir şarkıdan geliyor size.
Hı.
Sezen Aksu'nun Geri Dön, Tükeneceğiz, Hadi Gel Benimle Ol şarkılarının yer aldığı altıncı albümünün adı nedir?
Albüm.
Bu albümün adı aynı zamanda bir şarkısının adı. Şarkıyı mırıldanıyorum.
Keskin bıçak mı?
Değil. Na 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 Sen ağlama doğru cevaptı.
Sen ağlama.
Geliyor alkışlar kocaman. Üçte üç yaptınız. Nasıl geçti yarışma?
Güzel, keyifliydi.
Market çekim sizin oldu efendim. Buradan eşinize hadi bir mesaj gönderin ama bugün evlilik yıl dönümü.
Teşekkür ederim. Yok yok, böyle iyi. <laughs> Böyle iyi.
Efendim?
Ben evli.
Peki böyle diyor beyefendi, söylemek istemiyor ısrarla. O zaman bizim için bir maksat yarışmak olsun diye.
Maksat yarışmak olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Hakan Okyay, elli dört yaşındayım. İstanbulluyum.
Maşallah.
Tabii ki Beşiktaşlıyım.
Beşiktaşlıyım tabii ki. Beşiktaş'tayım, Beşiktaşlıyım diyor beyefendi.
Tabii. Nerede olursak olayım Beşiktaşlıyım.
Peki, peki efendim. Hakikaten bizim vatandaşımız tuttuğu takıma yürekten gönül veriyor, destek veriyor.
Tabii. Başka bir şey Beşiktaşlılık. Bu bir sevda, bir takım tutması değil. Bir hayat şey tarzı.
Pe- peki ne güzel.
Ne güzel.
Nasıl buldunuz sezonda Beşiktaş'ı?
Bu sezon çok sıkıntılarımız var. Olsun, biz e, bunlara hep alışığız.
Hı hı.
Her zaman takımın arkasındayız. Mutlaka bir takım şeyler düzelecek.
Hı hı.
Önce Beşiktaşlı olmak bize yeter.
Peki efendim. Çünkü e, geçtiğimiz yıllarda bütün takımlar bunu zaman zaman yapabiliyorlar. Kendi taraftarından destek isteyebiliyorlar. Beşiktaş da bu destek sürecini geride bıraktı.
Hayır, daha geride bırakmadı. Daha desteğe çok ihtiyacı var. Biz hep arkasındayız.
Daha ihtiyaç var mı?
Tabii ki var.
Tamam peki. O zaman Beşiktaşlılar e, takımına destek vermeye devam etsin diyelim.
Her zaman.
Sorularım olacak. İlki gelsin mi? Başlayalım mı?
Lütfen.
İlk sorum şudur efendim size. Beşiktaş'tan da sorularım oluyor zaman zaman ama şu anda yok.
Harika. O zaman kaçmaz o.
Sizin şansınıza yok.
Şaka yapıyorsunuz.
İlk sorum şu. Tam pansiyon ücreti ödediğiniz bir konaklama tesisinde hangi öğünleri e, yiyeceksinizdir?
Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği.
Tam pansiyon.
Sadece sabah kahvaltısı.
Son şansınız olsun Mithat abi diyor. Tam pansiyon yani. Hangi öğünler vardır tam pansiyon içinde?
Yatak, konaklama, öğün.
Öğün olarak soruyorum.
Sabah kahvaltısı ve öğle yemeği.
Değil, emin misiniz?
Sabah kahvaltısı var.
Evet.
Ve ee, Allah Allah. Üç,
Kopyacılar var.
üç öğün.
Üç öğün, ne o öğünler?
Sabah, öğlen ve akşam.
Sabah, öğlen, akşam geliyor alkışlar. Geç olsun güç olmasın.
Ama benim bil...
Biraz heyecanlandınız galiba.
Yo ama benim bildiğim sanki tam pansiyonda sabah ve akşam yok. Neyse tamam, ben teşekkür ederim ama yine de bildim.
Yok efendim. Bildiniz bildiniz, sıkıntı yok. Peki ikinci soruya geçmeden şunu sorayım.
Lütfen.
Yaz nasıl geçti? Bir yere tatile gittiniz mi efendim?
Ya arkadaşımın oteline Bodrum'a gittik sezon başlamadan. Pandemi dönemiydi, otel açılmamıştı.
Oo ne güzel.
Gayet keyifliydi Bodrum sakinken.
Bomboş otelde keyif mi yaptınız?
Şahane bir oteldi, çok güzel.
Allah herkese böyle arkadaş nasip etsin. Arkadaşımın oteline gittim dedi beyefendi. İremciğim ileride belki senin de otelin olur da ben de gelirim. Beklerim her zaman diyor. Peki Bodrum'un neresindeydi otel?
Evet. Akyarlar.
Akyarlar şahane bir denizi var.
Dünyanın en güzel denizidir.
Gerçekten benim de çok sevdiğim, Bodrum'a gittiğim zaman mutlaka gittiğim de bir bölge. Oranın halk plajlarını seviyorum.
Oranın en, Türkiye'nin bence en güzel denizi Akyarlar'dı.
Ben de çok seviyorum vallahi. İkinci sorum şu. İki camlı pencere bakıp durur her yere. Bilmecesinin cevabı nedir?
İki camlı.
İki camlı pencere bakıp durur her yere.
İki camlı pencere.
Bakıp durur her yere.
Ayna.
Değil, bakıp durur.
Gözlük.
Değil.
Rezil olacağım.
Gözlük değil. Ama gözlüksüz de görüyoruz değil mi?
Göz.
Göz doğru cevap sevgili seyirciler. Gelsin alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
Vay vay. Zor. Biz öncekine göre zor sorularla kar. Beşiktaş sorusu yok mu ya? Yandık.
Vallahi Beşiktaş sorusu oluyor arada ama sizin şansınıza yok şu anda efendim.
Kaçmazdı yoksa.
Kartımda son sorum da şu. Simirna hangi şehrimizin antik dönemdeki adıdır?
Simirna.
Simirna. Bodrum değil.
Muğla.
Değil.
İzmir.
Doğru cevap İzmir'de geliyor alkışlar. İzmir'e de bu arada saygılar, sevgiler efendim. İzmirli takipçilerim, izleyicilerim sürekli yazıyorlar ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin diye. En kısa zamanda İzmir'e de geleceğiz inşallah diyeyim. Market çekim sizin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Çok mersi. Harika geçti. Hemen eşime götüreceğim.
Peki hemen veriyorum o halde market çekimi.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Kendinize çok iyi bakın.
Ben çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben e, Özcan.
Soyadınız nedir Özcan Bey?
Nalbant.
Özcan Nalbant bizimle sevgili seyirciler. Özcan Bey, bugün Beşiktaş'a ne yapmaya geldiniz?
Beşiktaş'a gezmeye geldim. Sahilini görmeye geldim.
Beşiktaş sahilde şöyle bir hava mı alacağız güzel?
Evet.
Boğaz havası. Peki nereden geliyorsunuz?
Ben e, karşıdan geliyorum.
Neresinden?
Bahçeli Evler.
Bahçeli Evler'den. Karşıda değil Bahçeli Evler, burada ama.
Bahçeli Evler. E, Ataköy.
Ataköy bu yakada ama karşıda değil.
He işte Bahçeli Evler.
Avrupa yakasındasınız. Peki benim şu an devrelerim yandı çünkü karşıdan geliyorum deyince beyefendi.
Avrupa'ya. He.
Peki efendim Mithat abi? Biz, Mithat abi bana diyor ki biz Üsküdar'dayız ya şu an diyor. Peki efendim. Ee, kaç yıldır oralarda oturuyorsunuz?
Bir yıldır.
Bir yıldır. Alışabildiniz mi?
Alıştım.
Daha önce neredeydiniz?
Daha önceden Yalova'daydım.
Yalova'daydınız. E, Yalova'da yakın. Aslına bakarsanız hakikaten çok da sevdiğim yerler arasına girdi Yalova. Yine çekime gitmiştik. Ee, Yalova halkı çok sıcakkanlı. Bizi de çok güzel karşılamışlardı. Neden geldiniz Yalova'dan İstanbul'a?
Ya e, benim e, oğlum birazcık rahatsız, onun tedavisi var.
Ha, onun için geldiniz.
He, kontroller var.
Allah tez zamanda şifa versin efendim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sorum şu size. Görüldüğünde imrenilebilecek yiyeceklerden görenlere verilen pay ne hakkı olarak anılır?
Efendim?
Yok yok duymadım.
Duyamadınız. Peki anlamadım ben de çünkü böyle yapınca siz. Efendim görüldüğünde imrenilecek olan bir yiyecek diyelim. Benim önümde bir yiyecek var. Siz gördünüz, imrendiniz. Canınız çekti. Ben oradan size ne veririm?
Göz hakkı.
Göz hakkı efendim. Göz hakkıdır o payın adı. İlk soruyu geride bırakıyoruz. İkinci soruya geçiyorum. O da şudur. Esenboğa Havalimanı hangi ilimizdedir? Esenboğa Havalimanı. Kopya yok. Kopyacıları görüyorum bir yandan. Kopya yok lütfen.
Başkent Ankara.
Ankara, Esenboğa doğru cevap. İkinci soru da geride kalıyor. Son sorum da şudur efendim size. Güreşte kolunu hasmın boynuna getirip baş parmağı gırtlağa, dört parmağı da enseye geçirerek hasmı yıkmak amacıyla çekmeye ne ad verilir? Kopya yok. Kopyacılardan şu an ses yok son soruda. Ne olabilir?
Anlamadım.
Güreşte böyle böyle enseye ellerini koyarlar. Karşı tarafı devirmeye çalışırlar. Ona bir şey çekmek deniyor. Beşten geri sayıyorum. Kopyacılar telefonlarını açtılar çünkü sevgili seyirciler. Beş, dört, üç, iki, bir.
Güreş.
Efendim doğru cevap el ense olacaktı.
Evet.
El ense olacaktı. Olsun. Maksat yarışmaktı. Sizi uğurluyorum efendim. Hoşçakalın. Evet efendim, bir beyefendi daha yanımda. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Mersi, sizi tanıyalım.
Ben e, Ramazan ismim. E, Beşiktaş Balık Pazarı'nda balıkçılık yapıyorum.
Beyefendi efendim tezgahtan çıkıp geldi. Yarışmak istedi önlükle birlikte.
Önlüğümle beraber geldim, evet. Sizi gördüm burada, çok da mutlu oldum.
Çok teşekkürler. Biz de sizle tanıştık, mutlu olduk. Kaç yıldır takıyorsunuz önlüğü?
Vallahi on sekiz yıl oldu. on sekiz yıl oldu tam, aynen.
on sekiz yıl. Dile kolay efendim. Nasıl balıkçılığa merak sardınız peki?
Baba mesleği diyebilirim.
Hı hı.
Babadan e, oğul, oğuldan öyle öyle gidiyor efendim.
Ne güzel. Sizden geçecek mi peki?
Tabii tabii. Temennimiz de ama çocuklarımı şu an okutuyorum. Üç tane oğlum var ama okutuyorum şu an.
Allah bağışlasın. Önce okul değil mi?
Tabii tabii. Önce okul.
Sonra meslek.
Önce eğitim. Tabii tabii.
Sonra baba mesleği efendim.
Tabii efendim.
Peki e, oğullarınızın ismi nedir?
Efendim?
Oğullarınızın adı nedir?
He. Hamza, Muhammed Emir, Ömer.
Peki. Kameraman arkadaşım Mithat uyarıyor. Biraz daha mikrofonu yakın tutabilirseniz efendim şahane, izleyicilerimiz de sesinizi duyar.
He, buyurun.
Yaşları kaç?
Biri on iki, biri sekiz, biri de daha küçük iki yaşında.
İki yaşında. Hadi diğerleri kendini kurtarmış da iki yaşındakinin biraz daha işi var babası.
Evet. Aynen. Abiler de ona arkadaşlık ediyorlar.
Peki Allah sizlere, anne babaya sağlık sıhhat versin.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Ufaklıklar da büyür zaten.
Sağ olun.
Şimdi şunu sorayım. Mevsim balık mevsimi efendim. bir Eylül itibariyle açıldı balık tezgahlarında bir canlanma var.
Aynen, hayırlısıyla açtık. Aynen.
Ee, bira bismillah dedi balıkçılar.
Aynen efendim.
Peki bu sezonda hangi balıkları yiyelim size de sorayım.
Bu sezonda şu an Eylül bir, Eylül birde başladı. Balık sezonu açıldı. E, palamut, bolca palamut geliyor. Vatandaşın zaten beklentisinde bolca balıktı. Allah'ın izniyle balık, palamut.
Gelecek bu sene.
Peki palamut mevsimi efendim, bol bol palamutların olduğu bir dönemde tüketmek lazım.
Evet.
Mevsiminde tüketmek de zaten her zaman daha iyidir.
Tabii tabii tabii.
Peki balıkların taze olup olmadığını nasıl anlayacağız?
E, balık şöyle dinç olacak, gözü parlak olacak, pulları dökülmemiş olacak, kulakları kırmızı olacak.
Hı hı.
Yani gözleri böyle tertemiz olacak.
Peki.
Balık kendini belli eder o zaman.
Peki efendim, hakikaten önemli çünkü balık zehirlenmeleri, tavuk zehirlenmeleri ağır geçebiliyor. O yüzden
Peki şöyle e, Beşiktaş balık pazarına kesinlikle böyle bir şey olmaz ama.
peki işte efendim gayet objektif bir esnaf, benden ya da arkadaşlarımdan alabilirsiniz, hiç fark etmez diyor beyefendi, bizde yanlış olmaz diyor burada.
<laughs> Evet. Tabii tabii. Burada e, burada kesinlikle yanlış olmaz. Ne balıkta ne parada yani öyle söyleyeyim.
Peki ne güzel efendim, ne güzel, böyle dürüst esnafları çok seviyoruz hepimiz. Şimdi sorularım olacak. İlk sorum yine bir hayvanla ilgili ama balık değil, onu söyleyeyim üzülerek.
Olsun efendim. Olsun. <laughs> Olsun. Olsun.
Efendim sihirbazlar şapkadan genellikle ne çıkarırlar?
Evet. Tavşan?
Tavşan doğru cevap efendim. Alkışlar geliyor. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi?
Vallahi benim en sevdiğim hayvan inanacağım tavşan. Gerçekten çocukken de çok besledim.
Gerçekten mi?
Çok da severim tavşanı.
Beslediniz.
Tabii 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 besledim küçükken.
Kaç tane tavşanınız oldu?
Bir tane.
Adı neydi?
Adı e, Rambo.
Rambo.
Aynen.
Rambo'ydu, sonra Rambo'ya ne oldu?
<laughs> Rambo sonra e, öldü ya yaşlanınca.
Yaşlılıktan. Peki efendim.
Yaşlanınca öldü.
Peki üzülmüş müydünüz? Kaç yaşındaydınız?
Tabii tabii o kadar besledim ya. O kadar besledim, büyüttüm.
Kaç yaşındaydınız?
Beş yaşındaydı e, tavşanım yaşı.
Oo. Beş yaş. Peki efendim.
Ben de ilkokula gidiyordum o zaman.
İlkokula hakikaten evde bir böyle hayvanın olması e, özellikle çocukları da çok olumlu yönde etkiliyor.
Evet. Tabii.
Biz büyükler de gayet böyle bütün sinirimizi, stresimizi atıyoruz.
Aynen. Bir de yumuşak böyle yoğuruyorsunuz ya.
Benim yumuşak yumuşak tüylü tüylü, bende de evde bir köpek var.
<laughs>
O da böyle beyaz, küçük bir şey.
He, ne güzel.
Bir tavşan değil tabii ki ama küçükken bu arada benim de tavşanım olmuştu Mithat abi.
Ne güzel.
Senin de mi? Adı neydi? Benimkinin de Pamuk. Ne kadar klasiğiz yalnız. <laughs> Birinin beyaz, birinin Pamuk.
Evet.
Peki efendim, ikinci soruya geçiyorum. Bakalım ikinci sorumuz nereden geliyor? Bir adı da sepet topu olan spor dalı hangisi olabilir?
Basketbol.
Basketbol doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Hangi takımlısınız?
Ben Beşiktaşlıyım.
Peki Beşiktaş'ın basket takımını da takip ediyor musunuz ya da voleybol takımını?
E, çok da olmasa takip ediyorum ama ağırlıklı olarak e, futbol.
Futbol değil mi? Bizim memleket efendim futbol daha çok seviyor, onu söyleyeyim. Son sorum da şu. Biraz da sizin alanınızla ilgili bir soru aslında.
Hadi bakalım.
Ege kıyılarında, özellikle İzmir'de denizden karaya doğru esen yerel rüzgarın adı nedir? İzmir'in iyisiyle başlıyor.
İmbat.
İmbat doğru cevap sevgili seyirciler. Beyefendi üçte üç yapıyor. Nasıl geçti yarışma?
Valla gayet iyi geçti. Hele ki e, sonki soru bir de balıkçı olduğumdan dolayı gerçekten iyi oldu.
Bildiğiniz yerden de.
Aynen. Çok çok teşekkür ederim efendim.
Market çekim sizin oldu. Bizim için bir maksat yarışmak olsun deyin lütfen.
Efendim maksat yarışmak olsun.
Halkbank'ın sunduğu Maksat Yarışmak Olsun devam edecek.
Yapar Halkbank, Halkbank.
Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik. Bizler çok eğlendik. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.